Kısaca hadisenin ne tarafından, hangi boyutundan bakarsak bakalım, bu deprem felaketlerinden kulluk şuurumuz öne geçmesi, Allah'ı iyi tanıması, onunla beraber biz hemhal olmamız lazım, arkadaş olmamız lazım, dost olmamız lazım. Başkalarını suçlamak, başkalarını günah keçisine çevirmek yerine dediğim gibi kendi nefsimizi hesaba çekmek, kendimizi yargılamamız lazım. İşte bunu yapamıyoruz biz. Efendim ne, toplumu neredeyse bu hadiseyle iki tarafa bölmek istiyoruz. Biri birine hücum ediyor, öteki. Bunlar çok yanlış. Biz bir milletiz. Elhamdülillah. Biz Müslüman Türk milletiyiz. Gurur ve iftiharla herkes göğsünü gere gere bunu söylemesi lazım. Biz bu badireleri çok rahat atlarız, geçeriz. Geçtik bundan öncekileri. Nasıl geçtiysek bundan sonrakileri de aynen o rahatlıkla geçeceğiz. Ha sıkıntımız olmayacak mı? Elbette olacak baba ya. Bunların olmaması da mümkün değil.